Herkese yeniden merhabalar. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız. Yeni bir konuyla karşınızdayız. bin aboneden sonra yola devam ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Güzel yorumlarınız için tekrardan teşekkürler. İnşallah böyle artarak büyümeye devam ederiz. Ee, bugün çok enteresan bir konu arkadaşlar. Ee, enerji, doğalgaz. Tabii ki bu e, nasıl mümkün olabildi bilmiyorum ama galiba duyduğuma <laughs> göre biz Murat Bey sayesinde Avrupa'nın en ucuz doğalgazını kullanıyoruz diyebiliyorum.
Evet.
Bu nasıl mümkün olabildi acaba? Sizden öğrensek.
Ee, nasıl mümkün olabildi? Videonun başında bir kahve e, videosu vardı. Ee, böyle kahve yapıyordum gördüğünüz gibi. O kahve makinesini gördünüz ya. Yani bunun sayesinde, kahve sayesinde e, Avrupa'nın en ucuz doğal gazını e, biz kullanıyoruz enerji olarak.
Hadi canım.
Tabii.
Yani şimdi böyle <laughs> diyesim geldi. Yani bir kahve aşkı.
Tabii ne alaka? Ne alaka diyeceksiniz. Videonun sonuna doğru bunu anlatacağım. Ama öncelikle e, biz bu krize, hani neden Avrupa'da bu kriz var ondan biraz bahsedip sonrasında, çünkü birbiriyle bağlan-, bağlantılı bu konu. Yani, e, biliyorsunuz Avrupa'da ciddi bir enerji krizi var. E, malum Ukrayna-Rusya savaşından ötürü ciddi bir enerji krizi var. Doğal gaz tedariğinde olsun, e, gerek akaryakıt tedariğinde olsun Avrupa ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Özellikle Almanya. E, Rusya ruble ile ödenmesini e, istediği için e, doğalgazın, ama bunu kar-, şeyde reddettiklerinden Avrupa reddettiği için Rusya doğalgazı kısıtladı. Tamamen, hatta vanaları kapattı. E, diğer e, yerlerden, Katar'dan vesaire alternatif yerlerden tedarik etmeye çalışıyorlar. Ama e, enerji maliyetleri ne haliyle bu yansıdı.
Çok yansıdı.
Hatta hatırlıyorsan ben, biz arabayı ilk aldığımızda bir altmış beş bir yetmiş civarında litre başına e, benzin e, fiyatımız vardı.
Fiyat.
Şimdi sonra bu savaş çıktıktan sonra bu rakamlar iki otuzlara kadar çıktı. Ama e, yani Almanya olsun, Hollanda olsun sosyal devlet olduğu için bunu halka yansıtmama adına, da daha doğrusu minimum şekilde yansıtma adına e, çeşitli şekilde sübvanse etmeye çalıştılar.
Yans.
Vergiyi indirdiler. E, hatta biz videolarımızda da var, bir ara Almanya'ya kadar gidiyorduk benzin doldurmaya.
Almanya. Ucuz, <laughs> ucuz benzin almaya.
bir yetmişlere falan çık-, e, inmişti. Ama Hollanda'da iki otuzları gördü bu rakam.
Ee, ondan sonra ne oldu? Ee, bu doğalgaza da yansıdı. Biliyorsunuz, e, akaryakıta zam geldiği zaman bütün kalemlere, gıdaya da, e, temel gıdalara da yansıyor. Bu neden? Çünkü lojistik e, zinciri e, ne hepsi temel akaryakıt zam gelince onlar da zam geliyor.
Evet, ülkede hemen yağ, un, yani bu tarz şeyler krize girdi.
Evet, yağlar fiyatlar arttı. E, onlar da biliyorsunuz Ukrayna'dan tedarik ediyorlarmış meğerse. Biz de bu savaşla beraber öğrendik.
Evet, o yüzden. Hı hı.
E, doğalgazda nasıl arttı? Mesela e, bu kriz olmazdan evvel sıfır seksen, sıfır yetmiş sekiz, sıfır yetmiş beş, sıfır seksen arası e, metreküp başına doğalgaz fiyatı öde- ödeniyordu.
Doğalgaz.
Ev hane başına bu rakam yani aylık e, ortalama yüz, yüz elli, e, bilemedin en iyi büyük hani büyük hanelerde iki yüz euroya kadar e, aylık bir maliyeti vardı. Hem elektrik hem de e, gaz için.
Hem de
Fakat bu rakam geçen yılda bir yirmilere çıktı bir anda. Yani bir, bir buçuk kat arttı. Yani metreküp fiyatı. Sonra ikilere buldu.
çok fazla artıyor.
Hatta sonra üç euroya kadar bulduğunu duydum ben. E, bu da hane başına yansıyan e, şey yük e, yani iki yüz, üç yüz, dört yüz eurolara kadar hane başı şirketler artık şey teklif ettiler.
Kesinlikle.
Yani e, sizin ödeyebileceğiniz, ödemeniz gereken miktar bu kadar diye. Ama e, bunu tam detayını anlatmadan evvel Hollanda'da nasıl oluyor bu e, şeyler, doğalgaza nasıl abone oluyorsunuz falan.
<laughs>
Onu biraz anlatayım çünkü bu çok önemli. Asıl kilit nokta bu. E, şimdi Hollanda'ya geldiniz, bir eve taşındınız. E, yapmanız gereken ilk iş olarak e, bir enerji şirketi seçiyorsunuz. Yani mesela siz İstanbul'a taşındığınız zaman İstanbul'u genelde belediyelerin iştiraki olan özel şirketler oluyor ve o ş- şeye e, siz otomatik üye oluyorsunuz.
Evet.
İzgaz, Mizgaz vesaire bilmiyorum ne var şu an e, şeyde Boğaziçi Elektrik e, şeyler e, gibi ya da suya ayrıca su şirketine şey yapıyorsunuz.
<laughs> Gibi.
Yani suyu açtırıyorsunuz, elektriği açtırıyorsunuz, doğalgazı açtırıyorsunuz.
Ve eve girmiş oluyorsun.
Heh, eve girmiş oluyorsunuz. Ama burada Hollanda'da siz bir eve taşındıktan sonra siz kendiniz tercih ediyorsunuz. Tamamen özel şirketler üzerinde e, büyük şirketler var ve e, doğalgaz ve elektrik bir şirket e, tedarik ediyor. E, suyu ayrı bir şirket tedarik ediyor. E, biz de e, eve geldik. E, böyle bir hafta on gün içerisinde enerji şirketini seçip abone olmanız gerekiyor. İsterseniz e, hiç kontrat yapmıyorsunuz. Yıllık e, şey yapıyorsunuz. Yani yıllık istediğiniz sonra bir yıl sonunda tekrar değiştirebiliyorsunuz. Veya üç yıllık kontrat yap- yapıyorsunuz.
Üç yıllık.
O enerji şirketinde çalışıyorsunuz. Yani o enerji şirketi sizin tabiri caizse gazınızı, elektriğinizi faturalandırıyor ve size bir teklifte sunuyor işte.
Evet.
Yani ben ilk e, abone olacağım zaman daha bir böyle beş on gün içinde abone olmam lazım. Media Market'e gittim. Media Market'e gittim. E, buzdolabı eve şey bakıyoruz. E, çamaşır makinesi bakıyorum.
Orada da şey gördüm. Yani ben kahveyi çok seviyorum. Ee, espresso kahve makinelerinde güzel bir indirim vardı. Ee, ve benim belli bir bütçem var. Yani e, işte bu e, temel eşyalar, buzdolabı, çamaşır makinesi falan almam lazım. Ne bileyim e, böyle elektrikli süpürge almam lazım. Ev eşyaları almam lazım. Süreyya Hanımlar daha gelmemişlerdi. Bana da diyor ki yani böyle sakın şeyler alma, gereksiz şeyler alma. Ama içimde o kahve makinesine gitti. Ciddi manada da bir şey yapmışlar. Unbeading yapmışlar. İşte kahve makinesi, espresso kahve makinesi alana iki yüz tane kapsül bedava.
<laughs> Yani kahve aşkı insana neler yaptırır onu görmüş oluyoruz.
Yani kahve aşkı. Ama tabii kendimi de tutuyorum. Yani param belli. Ee, ben çamaşır makinesi alacağım, bulaşık makinesi alacağım. Ki bulaşık makinesini sonradan aldık. Paramız yetmedi ayrı. Ee, Süreyya Hanım da diyor ki işte sakın, ben hani diyorum ki ya bak kahve makinesinde indirim var. Süreyya Hanım oradan bana diyor ki yani onu alma bak, alacaksan çamaşır makinesi e, lazım. Daha e, elektrik süpürge lazım falan diyor.
Elektrikli süpürgeler.
Tamam diyorum. Fakat e, Media Market'e bir stand kurulmuş. Bizim kullandığımız enerji şirketi bir stand kurmuş. E, diyor ki işte bizimle diyor üç yıl kontrat yaparsanız Media Market'ten size yüz yetmiş beş euroluk hediye çeki. Benim de gözüme, e, böyle gözüm kalmıştı bir, e, kahve makinesi, onun fiyatı da iki yüz euro.
Cazip.
Ya dedim ben şimdi bu şirkete <laughs> üye olursam yüz yetmiş beş euro hediye çeki alacağım. Ben dedim bu kahve makinesi bana yirmi beş euroya mal olacak. E, videonun başında gördüğünüz kahve makinesine. Ve, e, hiç enerji şirketinin hani bana önermiş olduğu teklife ba-, şey yapmadan, yani bana ki metreküp başına, e, gazın metreküpü sıfır seksen bir, e, euro. sıfır nokta seksen bir euro metreküp başına fiyat önermişti ki o zamanlarda bizim arkadaşlarımız, dostlarımız diyor ki işte sıfır yetmiş sekiz var, hani sıfır yetmiş altıya falan olanlar vardı galiba. Yani ben gözü kapalı üç yıl sırf o yüz yetmiş beş euroluk <laughs> hediye çeki için kahve makinesi uğruna üç yıl, e, kontratı imzaladım.
Kahve makinesi alacağım diye.
E, ve kahve makinemi aldım. Süreyya Hanım'a sormadan. E, sadece yirmi beş euro üstüne para öderek. Ama iki yüz tane de kapsül aldık yani biliyorsun. Bir de altı ay o kapsül, e, kullandık biz.
Yani tabii iki yüz tane de kapsül yani <laughs> cazip bir <laughs> indirim
Arkadaşlar da dedi ki ya keşke yapmasaydın üç yıl boyunca, e, şimdi sen, e, biz sıfır yetmiş sekiz ödüyorken sen üç dört euro, e, üç dört sent yani metreküp başına, ki bu ayda işte bir on on beş euro falan, on euro falan tekabül ediyor.
fazladan.
Fazla ödeyeceksin yani. Ben de ya artık yaptık dedim. üç yıl, e, artık bu sözleşmeden de çıkamıyorsunuz. Çıktığınız zaman da hani biliyorsunuz bunların bir yaptırımları var. Ama, ama onlar da bu söyledikleri rakamı arttıramıyorlar üç yıl boyunca. E ne oldu? <laughs> Arkadaşlar tabii eski olanlar tabii kontratları bir sene sonra, iki sene sonra bitiyorlar. Yeniledikleri zaman yeni tekliflerle, e, şey yapıyorlar. Şirketler size yeni teklifler sunuyor. Ama biz üç yıl olduğu için üç yıl boyunca şirketi değiştiremiyoruz. Değiştirirsek yaptırımımız var. Onlar da değiştiremiyor.
Evet.
Bunu tekrar etmiş oldum.
Ee, sonra ne oldu? Ee, gelecek geçen sene itibariyle rakamlar bir anda e, fiyatlar arttı. Enerji maliyetleri arttı. Savaş başladı. Ee, dedim ya önce bir yirmilere çıktı. Milletin böyle yeni evlere taşınanlardan duyuyoruz. Adamlara şirketler şey teklif ediyor. Yani sizin diyor atıyorum. Yani bir hanelik bir kişinin kaldığı ya böyle öğrenci evlerinde bile adamlara iki yüz eurolar, iki yüz elli euro şey teklifleriyle geliyorlar. Yani sizin aylık başına ödeyeceğiniz rakam iki yüz euro bu ev için diyor. Adam bakıyor metreküp fiyatına bir yirmilere çıkmış. Ee, bazıları bir buçuklara falan çıkınca.
Evet, bu Erasmus'la gelmek isteyenler bize D M'den mesaj atıyorlar.
Evet.
Yani orada diyor biz diyor mesela kendimiz yaşamak istesek, bir ev tutmak istesek maliyeti ne kadar olur? Yani bir araştırıyorsun gerçekten hani yakıtıydı oydu buydu ya bir öğrencinin gerçekten e, boyunu açan, aşan rakamlar var.
Evet. Evet.
Yani anne baba aile desteği olmazsa o burada değil mi? Çok kolay kalmıyor.
Yani çok affedersiniz biz hani
Yurtlarda bile tek odalıklar ne kadar pahalı yani şu anda.
çok pahalı. dört yüz elli beş yüz euro falan diyorlar.
Evet.
Yani çok affedersiniz biz bir yirmilere yani ne yapıyorsunuz, bir yirmi olur mu? Biz hani bir sıfır seksen bir hani benimki pahalıydı.
Hı hı.
Sonradan e, kontratları yenileyenlerin oldu bir yirmi, bir kırklar şey oldu metreküp fiyatı.
İşte olay burada başlıyor. Bizim un- indirimli <laughs> doğalgaz kullanmamız
Yani olay orada başlıyor. Ama benim daha üç yıl yani benim şu an gelecek yıl Eylül ayına kadar kontratım devam ediyor bu arada. Şu an rakamlar bir iki buçuk üçler arasında metreküp fiyatına yani şeylerin enerji şirketlerinin teklif ettikleri. Hatta Allah'tan bizim enerji şirketimiz büyük olduğu için bazıları iflas etti. Yani bu kontratları e, iptal edebilmek için.
mecbur iptal olmak zorunda kaldılar.
Tabii tabii. Bizimki hamdolsun iptal olmadı. Allah nazardan saklasın diyelim.
<laughs> Amin.
Biz aylık hani e, bizim enerji şirketlerinde şöyle bir politika var arkadaşlar. Siz e, sözleşme imzalıyorsunuz. Siz bir şey diyorsunuz.
Sonra
Aylık bir sabit ödemeniz var. Ve bu sabit ödemeler mesela benim aylık sabit ödemem bu eve yüz yirmi euro. Hollanda'da yaşayanlar duyunca <laughs> şaşıracaklardır. yüz yirmi euro ödüyorum şu zamanda. E, aylık e, elektrik ve doğalgaza. E, ki e, yıl sonu adamlar tabii benim şu an metreküp fiyatımı vesaire şeye göre hesap ediyorlar. Yıl sonunda mahsuplaşma oluyor enerji şirketiyle. Yani ödediğiniz rakam e, yıl sonu toplam e, şeye göre e, doğalgaz ve elektrik e, fiyatı toplanıyor, mahsuplaşılıyor.
fiyatları.
Eğer sen fazla ödediysen sana geri veriliyor. Bir nevi aslında şey de oluyor. Para biriktirme metodu oluyor.
Ya bu çok güzel. Ben bu sistemi ilk başta bu nasıl ya falan demiştim ama hakikaten sonrasında yani senin anlaştığın rakamla sonrasında ödediğin rakamı karış- karşılaştırıyorlar ve sen eğer anlaştığından daha yüksek ödediysen şey harcadıysan sana para verme sen para vermek zorundasın ama sen daha düşük ödediysen düşük yaktıysan sen para alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Enteresan bir şekilde kumbara gibi düşünün yani.
Yani düşünün ilk sene yüz elli euro hesabıma fazladan şey fazladan ödediğim için para yattı. Sonra dediler ki ben o zaman yüz elli yüz elli yüz altmış euro mu ne ödüyordum şeye?
Evet.
Ee, sonra dediler ki sizin e, sizin için önereceğimiz rakam yüz yirmi euro dediler.
Hatta yüz beş euro dediler.
Evet.
Yani siz yüz beş euro ödeyin. Yani biz size niye para verelim hesabı?
Fazladan gerek <laughs> olmasın.
Ama bunu siz yine değiştirebiliyorsunuz. Ya ben diyorum ki benim ne yapacağım belli olmaz. Kışın belki soğuk geçer, daha fazla yakarım. Ben yine yüz yirmi ödeyeyim dedim. yüz yirmiye çıkardım onu.
Hmm.
Ki şu an e, aplikasyonları var. Enerji şirketlerinin aplikasyonları var. Orada sizin günlük yaptığınız tüketimler, aylık tüketimler vesaire görebiliyorsunuz.
O da çok güzel bir sistem.
Şu anki sisteme göre bile benim şu an e, hesapta doksan euro fazla ödemişim gözüküyor. Yani yıl sonu mahsuplaşırken bu rakam e, yine hesap.
Daha, daha kış gelmedi Murat Bey.
<laughs> Tabii daha şu an kış yeni geldi.
Şimdi Ocak var, Şubat var, Mart var, bilemeyiz.
Daha yeni yakacağız. E, yani kışın bu yaktıklarınız artıyor. Mesela siz yüz yirmi öde, e, ödüyorsunuz ama mesela kışın gaz ve elektrik toplam belki yüz elli yüz altmış oluyor. E, yüz altmış euro yakıyorsunuz.
Evet.
Ama yazlık yaktıklarınız, kışlık yaktıklarınız bunlar hepsi dengeliyor ortalama. Yani belli bir ortalama fiyat ödüyoruz biz aslında.
Şimdi sonuç itibariyle ne yapıyoruz? Biz ucuz.
Sonuç itibariyle şunu yapıyoruz. Evet, ucuz ödüyoruz. Şu an arkadaşlarımızın duyuyoruz maalesef. Ee, yani kontratları bitenler oluyor, yenileyenler, yeni eve taşınanlar falan. Bu arkadaşlar mesela dört yüz euro gibi enerji aylık ödeyenler var.
Şu anda gerçekten, e, rakamlar çok ciddi rakamlar ve insanı
Ciddi rakamlar. Yani bizim o kontratımız olmasaydı ve şu ga- şey var ya, şu kahve olmasaydı.
ilk defa kahve aşkı, <laughs> yani benim istemememe rağmen yani pişman olmadı çok şükür.
Evet.
Hatta güzel oldu.
Yani hayatımda yapmış olduğum, vermiş olduğum en doğru iki karardan biridir. Biri Hollanda, e, biri de bu kahve makinesini <laughs> almak.
<laughs> Biri de kahve makinesi.
Kahve aşkı.
İlk defa kahvenin bu kadar sana işe yarayacağını bilememiş olduk.
Evet. Ee, tabii şöyle e, bir durum var. Tabii şunu da bilgi olarak verelim. Ee, devlet tabii bunu sübvanse de ediyor. Yani halka bu aşırı yüksek faturaları devlet e, düşük gelirli hanelere arkadaşlar geçen yıl sekiz yüz euro e, gibi bir rakam şey verdi. E, yardım verdi bedelsiz.
Ama neredeyse herkese, yani aşağı yukarı bütün hanelere gibi.
Tabii neredeyse hemen hemen herkes, herkese başvuru herkese verdiler.
Hı hı.
Ee, biz de aldık bu arada. Yani söylesem mi söylemesem mi diye dedik ama ya bunu onlar veriyor.
Ya ama herkes aldı diye biliyorum ben.
Siz, sen bir talep etmiyorsun. Devlet yine de ayrım yapmadı. Yani benim kontratıma bakmaksızın. E, yani sosyal devlet böyle bir e, şey arkadaşlar.
Evet.
E, herkese böyle bir yardım yaptılar. E, ve e, daha sonrasında şu anda mesela yine e, yüksek faturalara karşı aylık Aralık ve Ocak ayı olmak üzere hanelere yine bir yüz doksan euroluk bir sübvanse e, yaptı devlet.
Yani bu evet, Hollanda medyada da zaten, e, haberleri vermişlerdi.
Evet. Almanya da bunu yapıyor aynı zamanda. Ve gelecek yıl itibariyle de rakamlar şu an hani dedim ya metreküp fiyatı iki buçuk euroya kadar yükselmişti. Şimdi bir buçuk euroda sabitleyecekler. Bütün enerji şirketleri doğalgaz metreküp fiyatını bir buçukta sabitleyecekler.
Ya benim tabii gelecek yıl kontratım bittiğinde yine rakamım haliyle artacak ama hani üç eurolar, iki buçuk eurolar kadar artmayacak. Ya bir buçuk euro yani yüz yirmi euro öderken gelecek yıl herhalde iki yüz iki yüz yirmi falan bir artış olacak.
iki yüz daha, evet, artış olmuş olur.
Ama geçtiğimiz bu bir buçuk yıl içerisinde <laughs> elhamdülillah diyelim yani artık
Elhamdülillah. Yani Rabbim hani kısmetimiz varmış diyelim ama şu anda da her yerde öyledir büyük bir ihtimalle.
evet.
Hollanda'da mesela elektrikli sobaya <laughs> geçen çok oldu. Elektrikli o kalorifer gibi olan e, rezistanslardan alanlar oldu.
Evet. Bırak elektrik sobayı, bildiğin sobaya geçenler, odun odunlu sobana geçen.
Hatta ha, sobaya geçenler, evet, odun yakanlar, buranın tabii ki yerlileri odunu önceden de yakıyorlarmış ama şimdi mesela ona tekrar geçenler olmuş.
Hı hı.
Mesela bizim evimizin de şurada bir şömine gibi şeyi var, kapatmışlar ama hani açtır tekrar e, gündeme hani kırmayı <laughs> olabilir mesela.
Yani kırsa, kırmayı düşünüyorum o duvarı tekrar bir şömine mi yapsam diye.
Ama güzel olan ne? İnsanlar tasarruf ederken gerçekten mesela e, bizim ülkemizde de tabii ki tasarruf mutlaka oluyordur ama ben burada anında tasarrufa geçildi.
Hı hı.
Yani hiç israf yok. Yani evet, elektrik fay işte şey faturalara yansıdı, işte doğalgaz deyince bir bakıyorsunuz haberlerde herkes yani on sekizlere, on yedilere, on dörtlere, hatta açmayanlar var.
Yani enteresan değil mi?
Yani e, değil mi? Evet.
Mesela e, şeye sorsak izleyicilerimize, Türkiye'de şu an mesela kaloriferler kaç derecede yakıyorsunuz mesela? yirmi bir derecedir.
Evet.
Ben öyle bilirim çünkü.
Hı hı.
Ama biz mesela on dokuzu geçmeyiz. on dokuz, on dokuz buçuk, gece yatarken de on sekize düşürürüz ki bu rakam Hollandalıların e, göre yine yüksek. Hollandalılar mesela on altı, on yedi derecelere kadar e, düşürüyorlar.
on yedi, evet, on dört, geçen on dört gördüm mesela bir tanesinde.
Kaloriferi kısıyorlar. Evet. Yani donu, donar insan bilmiyorum ama hele şu an kışta soğukluk var bu hafta.
Yani işte onlar evet kat kat giyiyorlar, üst üste giyiyorlarmış. Ee, bir de çalışıyorsa zaten hani gündüz evde olmadığı için onun çok daha hani ihtiyaç duymuyor açmaya, geldiğinde belki biraz yükseltiyordur.
Hı hı.
O yüzden de biz de şimdi bakıyoruz hani burada ben geldiğimde iki yıldır hep donuyorum. <laughs> Biliyorsunuz hep bir donma, üşüme sürekli, yani artık e, kesinlikle ama hani yavaş yavaş bakıyorum buradaki insanlar bu soğuğa alışmış ki bu kadar rahat hemen düşürebiliyorlar yani dereceyi.
Tabii Süreyya Hanım da alışık yirmi bir derecelere çıkarmayı, ben açtırmıyorum yine de.
Çünkü bunlar yaz kış demeden dışarıda köpekte gezdiriyorlar, kendileri de yürüyüş yapıyorlar, yağmurda da yapıyor, karda da yapıyor. Hatta hatta bildiğim ve gördüğüm, e, tanıdığım bazı Hollandalılar gece yatarken camları açıyorlar.
Iy, nasıl yapıyorlar?
Camı niye açıyorlarmış biliyor musunuz arkadaşlar? Oradan gelen soğuk burnunu dondurduğunda, o yatağın içinde işte yorganın altına öyle kıvrıldığında o kadar güzel bir his oluyor ve beni o kadar dinç tutuyor ki sabah uyandığımda diyor mutlu bir şekilde uyanıyorum.
Kim diyor bunu?
Çünkü diyor dinç bir şekilde.
Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Geçen yine okudum. Ee, yani hani e, bir arkadaş da paylaşmış. Neden böyle yaptığını <laughs> söylediğinde direkt bunu söylemiş. Çünkü ben ondan kendimi e, enerjik, e, daha sağlıklı ve dinç olduğumu düşünüyorum <laughs> şeklinde.
Allah Allah.
Garip. Bence garip yani. Bana garip geliyor. Biz çocukları donmasın, üşümesin, aman camın bir, azıcık bile açık kalsa hemen böyle çocuk bu gece dondu, <laughs> sabaha kadar kesin tutulacak bir yerleri. Ya diyoruz yani hani ben azıcık bir cam açık kalsa boynum tutuluyor, belim tutuluyor. Bu insanlar gece yaz bu soğuk eksi derecelerde yani nasıl açabiliyorlar, ben şaşkınım. Velhasıl konuyu biraz dağıttım ee, ama enerjiler, e, enerji tasarrufu, eğer Hollanda'ya gelirseniz nasıl enerji şirketlerine abone oluyorsunuz?
Onu da anlatmış oldum.
Ee, bunu da kısaca e, bildirmiş, anlatmış olduk.
Enerji şirketlerini siz kendiniz seçiyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Sadece abone olmak istediğinizi belirtiyorsunuz ve kontrat imzalıyorsunuz. İster e, yıllık abone oluyorsunuz, ister e, üç yıllık abone oluyorsunuz. Bu sizin tercihinize bağlı. Ama senin e, şey videoyu bitirmeden önce şeyi söyleyeyim. E, gerçekten bu insanlar yani hiç mecbur değiller. E, yani gelirlerine bakılmaksızın hani yüksek gelirli insanlar dahi bu tasarruf tedbirlerine uyuyorlar. Ya mesela haberlerde şey yayınları yapıldı. Yani gerekirse çok fazla duş almayın. Hatta beraber duş alın gibi haberler bile duyduk yani.
Evet, aynen, aynen.
Ee, ve
Hatta ondan da ziyade mesela e, birazcık yağmur yağmadı, kıtlık gibi oldu diye çocuklara okulda şeyi söylemişler.
hı hı.
Sakın dışarıdaki ağaçların, işte meyvelerin, sebzelerin, yiyeceklerine, elma, armut neyse artık hani doğada yetişen e, toplamayın ki çünkü bu sene kıtlık oldu, hayvanların rızkı onlara anca yetebilir, siz onları yemeyin şeklinde. Çocuk geldi bana anlatıyor. Anne biz diyor böyle böyle dışarıdan şeyler toplamamışız. Ee, biz biraz kestane <laughs> toplamıştık ama ya Allah affetsin bir daha öyle bir şey biz bilmediğimiz için toplamıştık ama hakikaten toplamamamız gerekiyormuş.
Allah affetsin. Bir daha yapmayacağız. Evet. Evet. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik diyelim.
İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz de zaten desteklerinizi gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. O güzel kalplerinizi atıyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak bizi daha çok böyle desteklerseniz, teşvik ederseniz çok memnun oluruz. Biz de sizler için daha güzel içerikler üretebiliriz diyelim. Bizim için güzel moral oluyor. Özellikle son bir haftalığın abone artışı bizi gerçekten çok mutlu etti.
Artışı çok mutlu etti.
Binden sonra böyle bir, bir hızlı bir yükseliş trendine girdik.
Çok şükür.
Elhamdülillah diyelim.
Aynen.
Evet, daha güzel videolarda, daha güzel içeriklerde buluşmak dileğiyle diyelim. Allah'a emanet diyelim.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.